Miraç, Kadir ne yapıyorsunuz?
Miraç TV'ye yorum geldi mi ona bakıyoruz.
Aa, yorumlara mı bakıyorsunuz?
Evet.
Aa, burada bir kutu var. Bu kutu ne, yoksa bana hediye mi aldınız? Ne kadar güzel kalpli bir kutu. Bu ses ne ya? Squid Game adam, evimizde ne işin var senin?
Rastgele seçilmiş bir yarışmadasınız şu an. Size bir kutu getirdim.
Biz yarışmaya katılmadık ama.
Buna mecbursunuz. Başka bir seçim hakkınız yok. YouTube Miraç TV kanalına çekiliş yaparak siz çıktınız.
Olamaz ya. Biz yarışmaya katılmak istemiyoruz ama.
Buna mecbursunuz.
Peki ne yapmamız lazım şimdi?
Size bir kutu getirdim. Kutunun içinde iki tane ayrı şekilli şekerler var. O şekerleri bir şekilde kırmadan şekline göre çıkartmanız gerekli. Çıkartamayan veya daha geç yapan, zamanında yetişemeyen kötü bir şekilde cezalandırılacak.
Peki tamam o zaman. Şimdi oyuna mı başlayalım?
Oyuna başlayacaksınız. Oyuna başladığınızda elinizde sadece bir iğne olacak ve başka hiçbir şey olmamalı. Bir şekilde o şekeri şekline göre çıkarmanız şart.
Peki oyuna başlıyoruz o zaman biz.
Başlayın. Sizi kontrol ediyorum.
Tamam. Kadir, Miraç. Duydun ne dediğini?
Nasıl olacak ki şimdi ya? Ne oldu yani böyle?
Bilmiyorum.
Neyin içine girdik biz?
Bilmiyorum. İki tane de iğne koymuş üstüne kutunun.
Ne yapacağız ki ya bunu?
Süremiz kısıtlı. Hızlıca çıkarmamız lazım. Acaba hangi şekilleri getirdi bize?
Ne var ki içinde şunun?
<gasps> Yuvarlak getirmiş.
Şurada bir yuvarlak. Bir yuvarlağımız var.
Ve bir kelebek mi?
Kelebek mi?
Şemsiyeden iyidir bence.
Yani kelebek daha basit ama yuvarlak biraz zorlayacak sanki bizi.
Bilmiyorum. Hızlı bir şekilde çıkartmamız lazım bunları. Süremiz kısıtlı.
Ne vermişti bize çıkarmamız için bunu?
Şurada iki tane iğne olması lazım.
Hemen başlayalım.
Bir tanesini sen al, bir tanesini Miraç'la biz yapalım.
Hemen. Hiç vakit kaybetmeden başlamam lazım.
Hızlıca yapmamız lazım.
Sen şunu tut Miraç.
Biz hangisini yapacağız? Yuvarlak mı?
Ben yuvarlakla uğraşayım.
Biz kelebekle.
Siz kelebekle. Benim iğnem nerede?
Miraç. Senin iğnen... Ah bu.
Sen iğneyi ver.
Miraç. Gel yere çabuk Miraç. Yere otur. Çabuk çabuk babanın yanına geç. Ya olamaz ya.
Bu nasıl olacak ki?
Bilmiyorum Miraç, iğneyle kazı. Bakayım nasıl yapıyorsunuz?
İğne de yapışıyor buna.
Eridi mi acaba hava sıcak diye? O zaman çok çabuk kırılır.
Bu bizi çok zorlayacak.
Miraç sen nasıl yapıyorsun? Bakayım. Miraç böyle böyle çıkartman lazım.
Bu bizi çok zorlayacak.
Evet.
Olmuyor ki.
Bak şu kaka dedi.
Nasıl Miraç?
Bak şu kaka dedi.
Squid Game getirdik hadi.
Gördün Squid Game'in getirdiğini de. Hiç beklemezdim yani böyle bir şeyi, ben böyle bir oyunun içine girebileceğim.
Getir Miraç, yapalım. Ya nasıl yapacağız? Gelmese bari kontrol etmeye, kırılır falan yanlışlıkla.
Evet.
Biraz deldim şöyle ucundan mı kırsam?
Vereceği ceza ne ki? Ben çok
Bakacağım.
Olmuyor.
korktum şu an.
Bakacağım.
Kötü bir ceza vereceğim dedi.
İğne de çok yamuluyor. Yoruldum ya.
Ay nasıl yapacağız?
Nasıl yapacağız biz bunu ya?
Süremizin de ne kadar olduğunu söylemedi bize. Acaba Squid Game filmdeki gibi altını mı yalasak?
Yani ben ona inanmıyordum ama
Denesek mi be?
deneyelim.
Miraç sen de dene.
Pembe.
Normal bir şeker değil mi bu?
Evet. Aa Miraç çıkartmış Kadir.
Miraç çıkarmış mı?
Evet. Bak. Yarısını çıkartmış.
Benim de acil çıkarmam lazım ama böyle olacak gibi değil bu ya. Çok uzun sürecek bu.
Olmuyor mu? Miraç çıkartmayı bıraktı, yiyor artık. Miraç çabuk çıkar.
Miraç, senin iğneni kullanayım.
<gasps> Miraç kırdı.
Hii.
<gasps> Kadir senin kırmadan çıkartman lazım.
Kırıldı mı? Kırıldı mı?
Evet. Paramparça oldu. Senin kırmadan çıkartman lazım.
Olmuyor.
Nasıl yapacağız? Sıcaktan da şekerler tekrar eriyor.
Hiç olacak gibi değil bu ya. İğneler de yamuluyor.
Evet.
Oldu.
Oldu mu?
Evet, başardım.
Ay yaptın mı gerçekten?
Yaptım şu an.
Kırılmadı değil mi?
Hayır hayır, hiçbir yeri kırılmadı. Tam da yuvarlak oldu.
Ay peki Miraç'ınki kırıldı.
Daire oldu.
Miraç'a ceza verecek, sana vermeyecek mi?
Bilmiyorum, istiyorsan bir çağıralım, bir konuşalım. Umarım bize zarar vermez, umarım bize bir ceza vermez ama çok korkuyorum yani.
Çağıralım. Bilmiyorum, hadi seslenelim. Seslenelim mi?
Seslen bir çağır.
Squid Game adam. Squid Game adam.
Geldim. Hallettiniz mi?
Biz bir tanesini kırdık.
Hangisini kırdınız?
Evet biz kırdık bir tanesini.
Hangi şekil?
Kelebeği kırdık.
Kelebeği mi kırdınız?
Evet.
Peki benim maskemde hangi şekil var?
Daire var senin maskende.
Benim maskemdeki daire şeklini çıkartabildiniz mi?
Çıkarttık. Evet doğru bir şekilde kırmadan bak çıkarttık.
Benim için önemli olan bu.
Tamam, biz daireye çıkardık. Peki ceza alacak mıyız kelebeği kırdık diye?
Aslında size ceza vermeliyim. Fakat benim için önemli olan şekil daire olduğu için sizi bu seferlik affediyorum. Ve size zarar
Tamam.
Aşı.
vermiyorum.
O zaman elini aç, daire şeklini vereyim ve evimizden git. Bir daha da bu oyuna katılmak istemiyoruz. Korkuyoruz çünkü.
Hayır, siz bu oyuna katıldınız ve daha sonra bir daha böyle bir oyunla karşı karşıya kalacaksınız.
Şimdi aşısını da kuracağız.
Buna hazırlıklı olun.
Tamam peki. Şekeri sana mı vereyim yoksa Miraç mı yesin?
Şekeri bana ver.
Ay korkuyorum. Verdim. Tamam mı?
Ben gidiyorum şimdilik.
Tamam.
Fakat bir dahaki oyunda görüşmek üzere.
Tamam, görüşürüz o zaman.
Size farklı bir oyun bulup tekrar geleceğim.
Olamaz ya Miraç, gördün mü?
Sürdü.
Korktum ben. Ne kadar çok korktuk ya. Kalan şekerleri sana mı bırakmış? Yiyor musun onları?
Sürüm.
Of ya, çok korktuk. Kadir, ne yaşadık biz böyle ya?
Ya gerçekten o kadar çok korktum ki neyse ki gitti yani.
Evet, biz niye böyle oyuna alındık ya?
Ama bilmiyorum ama ben hiç yani düşünmüyordum böyle bir şeyin içinde olabileceğimizi, Squid Game'in oyunlarının içinde biz de rol alabileceğimizi, yani oyunlarına katılabileceğimizi.
Çok korktum.
Bak Miraç korktum diyor.
Ben de çok korktum ama nasıl oldu hala aklım almıyor.
Ben kutuyu bulduktan sonra şarkısı başlayınca zaten anladım kötü bir şeyler olduğunu.
E peki şimdi ne olacak? Tekrar geleceğim diyor.
Bilmiyorum ama bu oyunları öğrenmemiz lazım.
Evet, bizim bunları öğrenmemiz lazım.
Evet, Miraç korktun mu?
Korktum.
Gitti ama değil mi? Sen şekeri kırdığında ben çok korktum.
Ben de.
Sen de mi çok korktun? Tamam hadi o zaman videoyu kapatalım ve gidelim Squid Game'in diğer oyunlarını öğrenelim gelmeden.
Evet, araştırmalıyız.
Tamam hadi arkadaşlar, videomuza abone olmayı, yorumlarda bize hangi oyunlar olduğunu belirtmeyi unutmayın.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Biz çok korktuk bu sefer.
Biz korktuk bu sefer.
Biz kendimizi toparladıktan sonra tekrar görüşeceğiz.
Zaten düşeceğiz.
Görüşürüz.